Merhaba, ben diyetisyen Neslihan Albayrak. Bugün gebelik döneminde beslenmenin önemi hakkında konuşacağız. Gebelik süresince anne sağlığı, bebeğin sağlığı ve gelişimi için doğru beslenme çok önemlidir. Bebeğin fetal dönemdeki beslenmesi yetişkin dönemdeki hastalıkların gelişmesine rol oynamaktadır. Bu nedenle annenin gebelik döneminde doğru ve yeterli beslenmesi çok önemlidir. Hamilelik öncesi dönemde varsa fazla kiloların kaybı, zayıflık mevcutsa ise kilo alımı ve beslenmenin düzenlenmesi için bir diyetisyenle çalışmanızı öneririm. Ne kadar sağlıklı versiyonunuzla hamile kalırsanız bebeğin sağlığı ve gelişimi de o kadar iyi olacaktır. Gebelik döneminde kadınların kalori ve besin öğesi ihtiyacı artıyor. Fakat bu iki kişilik yemek yemek anlamına gelmez. Günlük artan kalori ihtiyacınız 200 ila 300 kalori arasında. Bu da ortalama iki dilim tam buğday ekmeği arasında peynirli bir sandviç yanında bir meyve gibi bir artış olabilir. Bir de yanına bir ayran eklerseniz bu toplamda 270 kalori eder. Bu da sizin ekstra tüketeceğiniz besinlerden bir tanesi olabilir. Protein ihtiyacı gebeliğin ikinci yarısından sonra artış gösterir. Bu embriyonel gelişim için mutlaka gereklidir. Günlük olarak almanız gereken protein miktarı kilonuza göre değişse de 80 gramın altında protein almamalıyız. Gebelik süresince vitamin ve mineral ihtiyaçlarımızda artış gözlemlenir. Bunların en önemlisi folik asit ve demirdir. Demir ihtiyacı gebelik süresince artar. Demir eksikliğini önlemek adına çay ve kahve tüketimini en aza indirmemiz gerekiyor. Yemeklerden yarım saat önce ve sonra çay kahve tüketimini de kısıtlamamız gerekiyor. Hamilelik süresi boyunca kilo verme diyetleri uygulamayınız. Hamile kalmadan önce normal kilonuzdaysanız hamilelik süresi boyunca 11 ile 13 kilo arasında kilo almanız gerekmektedir. Bunu yarattığımız 200-300 kalorilik günlük açıklarla haftada yarım kilo olacak şekilde planladığımız zaman bu totalde zaten hamilelik süresi boyunca 11 ile 13 kilo arasını buluyor. Eğer kilo probleminiz varsa hamile kalmadan önce zayıflayınız. Ya da kilo probleminiz varsa hamilelik süresi boyunca mutlaka bir diyetisyenle beraber çalışmanız gerekmektedir. Hamilelik süresi boyunca 9 kilonun altında kilo almanız bebekte gelişim geriliğine, 15 kilodan fazla kilo almanız ise hamilelik şekeri, hamilelik tansiyonu gibi hastalıklara yol açabilir. Hamilelik ve emzirme dönemi boyunca sevmediğiniz ve tüketmediğiniz besinler dahil tüm besinleri tüketmeniz ve sık sık beslenmenize eklemeniz, bebeğin ek gıdaya geçiş süresinde bu besinleri kolaylıkla kabul etmesine yardımcı olur. Hamilelik süresi boyunca tüketmememiz gereken besinler var. Bunlar ciğer, çiğ ya da az pişmiş et ürünleri, pastörize edilmemiş süt ve süt ürünleri, pastörize edilmemiş peynirler, mor damarlı peynirler tüketilmemelidir. Yüksek civa içeren balıklar, sakatatlar ve alkol kesinlikle tüketilmemelidir.
Kafein tüketimini sınırlandırmalıyız. Günde 300 mg'ın üstüne kafein tüketmemeliyiz. Fast food ve hazır gıda tüketimini de en aza indirmeliyiz. Doğru beslenin, sağlıklı yaşayın.